Biyolojik e, uykumuzun kaliteli doğru olması için biyolojik ritmimize uygun davranmamız gerekiyor.
Evet. Hocam bu o, biyolojik ritim acaba yaşa göre nasıl bir farklılık gösteriyor?
Evet, çocuklarda tabii uyku çok şeydi. yirmi saate yakın uykular olur ilk bebeklik döneminde. Yani bu <clears throat> uyku aslında çocuk için çok canlı bir, aktif bir dönemdir.
Evet.
Uykuda güler çocuklar, bebekler. Rüya mı görüyor yani? Daha hayatta hiçbir şey öğrenmemiş ki ne, ne görüyor rüya? Yani bu da aslında e, spiritüel yaşamın e, varlığının bir kanıtıdır aslında.
Evet.
Yani bebeğin rüya görmesi, gülmesi, rüya görebilmesi o, o e, yani bir e, doğaüstü bir yaşamın, ruhsal bir yaşamın, ruhsal bir gerçekliğin, bir manevi gerçekliğin varlığı olduğunun göstergesi olarak e, düşünülüyor.
Göstergesi.
Şimdi o çocuklar rüya görür, aslında beyin o anda işlem yapar sürekli. İnsan yani öğrenme azaldıkça uyku da azalıyor aslında.
Evet.
Yani kişi ileri yaşta da da azalır. Uyku, az uyku yeter ileri yaştaki insanlara. Çünkü uykunun bir dönemi vardır ki R E M dönemi, bu uykunun bilgi işlem yaptığı dönemdir.
Evet.
Yakın bilgiler, önemli bilgiler yakın hafızaya, önemsiz bilgiler uzak hafızaya atılıyor. Beyin rüyaların görüldüğü dönemdir R E M uykusu. O dönemde kişi uyandırılırsa yüzde doksan rüya hatırlar, anlatır.
Evet.
Ama o, o şeyde sinir sistemimiz dinleniyor, ruh yapımız dinleniyor R E M döneminde. E, öğrendiklerimiz işte bir bakıma arşivleniyor.
Öğrendiklerimizi de kaydediyoruz sanki, değil mi? Evet.
Bilgi işlem faaliyeti yapıyor. Yani bu bir kişi bu benim için önemli diyorsa beyin onu önemliler dosyasına alıyor.
Aslında
Hı hı. Önemsiz diyorsa önemsizler dosyasına alıyor. Yani e-mail'de vardır ya önemsiz postalar diye.
evet.
Oraya alıyor. İşte bunu, bunu bu gibi işlemlerin yapıldığı dönemdir beynimiz. Yani kişinin önem ve önceliklerini iyi belirlemesi, bir de hedef belirlemesi. Onun için amaca yönelik yaşam çok önemli beyin için. Yani bir kimse diyelim buradan Taksim'e gideceğim diye karar verdi. Yani verdi. Ondan sonra o kararını daha ön, ön bellekte başka şeyler düşünüyor.
Hayal kurarak gitmeye başladığını düşünüyorum.
Yolda gidiyor Taksim ama farkında olmadan arabasını o tarafa kullanır. Çünkü beyni o programı yazmıştır artık. Yani ikinci zihin, ikinci iki, beyin iki sistemli çalışıyor. Bir bilinçli sistem, diğer bilinçsiz sistem. Bilinçsiz sistem seni Taksim'e götürüyor. Çünkü oraya sen önceden planlamışsın. İşte amacı olan kişilerde bilinç, bilinçsiz çalışan, yani bilinç dışı çalışan sistemin e, ne program yüklemiş oluyoruz. O kişiye, amacı olan kişi sabah kalktığında mesela yüksek ideali varsa, mesela ben ya hayat yalan söylememem lazım, dürüst olmam lazım. Yani işte e, hayatta işte e, inançlarımın gereğine göre yaşamam lazım. Yani iyi insan olmam lazım gibi kendisine, beynine bir program yazdıysa o kişi sabaha başladığı zaman bu niyetini değiştirmedikçe farkında olmadan olayları, yani olayları onunla ilgili tepkiler verir, onunla ilgili algılamalar yapar. Mesela yalan söyleyen birisi duyduğu zaman rahatsız olur.
Yani iyi bir hareket gördüğü zaman ona yönelir. Beynine öyle bir program yüklediği için yani farkında olan davranışları ona göre yönelir. Beynine kötü program yüklediyse, ya önüme çıkan kişiyi tokatlayayım, ona onu onu aldatayım, bunu yapayım diye bu niyetle gidiyorsa önüne çıkan fırsatları, mesela açıkta para görür, birine bir şey görür, hemen ona o anda şey yapar. Çünkü kendini ona ona göre kodlanmış program.
Beyin kötüye kodlanmıştır. Evet.
Yani bunun için insanın beynini iyi yönde e, program yüklemesi insanı e, olayları o yönde değiştirmeye başlar. Ama beyin, bazı insanlarda hiç amaç yoktur, belirsizdir. Böyle kişiler de yani buradan Taksim'e giderken bir dondurmacı görür, arabayı çeker, unutur Taksim'i.
Evet.
Ondan sonra yani bu çocuksudur, immatür olan kişilerdir. Yani bu kişilerde olaylar onu yönlendirir. Yani onun için yani ideal insan soyut hedefleri olan insandır.
Soyut hedefler, e, mutluluklar ya da üzüntüler de uykuyu demek ki aslında hiç tahmin etmediğimizler.
Tabii.
Doğru Yaşa Mutlu Ol'da birlikteliğimiz devam ediyor ve bu hafta uyku konusunu konuşuyoruz. Uyku bozukluğu belki de birçok insanın hayatında var olan gerçeklerden birisi. Bütün yaşantımızı etkilemese bile dönem dönem e, hayattaki beklenmedik olaylar, aşırı sevinçler, üzüntüler, ruhsal ya da fizyolojik hastalıklar uykumuza tesir ediyor. Bu gerçekle nasıl mücadele edebiliriz ve gerçeğin ortaya çıkışının farkındalığını nasıl elde edeceğiz? Bu konuyla ilgili olarak görüşlerini almak üzere Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la yine birlikteliğimiz sürüyor. Hocam az önce izleyicilerimizin görüşlerinden önce demiştik ki uyku duygu durumundan da etkilenir. Duygu durumuyla birlikte fizyolojik rahatsızlıklar da herhalde uykuyu etkiliyordur. Neler söyleyeceksiniz bu konuda?
Tabii. <clears throat> Fizyolojik rahatsızlıklar da uykuyu etkiliyor tabii. Yani şimdi mesela ağrı uykuyu kaçırır. Yani çok ağrının olması.
Evet.
E, kişide e, e, bazı uykuda mesela e, uykuda hareket bozuklukları vardır. Uykuda e, e, bacak hareketleri olur. Mesela huzursuz bacak sendromu diye bir rahatsızlık var. Kişi uykuya dalarken devamlı ayağını sallama ihtiyacı hisseder.
Evet.
Odanın içerisinde gezinir. Ayağına soğuk su tutar. Masaj yapınca ayağını biraz rahatlar, uyuyabilir. Hatta ayağını e, iple kalorifer peteğine bağlayan kişi biliyoruz böyle. Yani ayağını o şekilde öyle uyuyabiliyor. Bu yani bu beyinde dopamin e, eksikliğiyle ilgili bir rahatsızlık olduğu <clears throat> biliniyor. Bu dopaminerjik ilaçlarla düzeliyor mesela. E, uykuda <clears throat> e, uykuda kabuslar vardır.
Evet.
Yani korkulu rüyalar vardır tabii.
Çok sık yaşanan durumlardan bir tanesi.
Kabusla uyanır büyük bir şeyle. Yani kişi, e, bu da bir hastalık e, aynı şekilde. Uyku terörleri var. Büyük bir dehşette kalbi yüz kırk çarparak uyanır kişi böyle uyku terörü. Yani rüya da olabilir, rüyasız da olabilir bu gibi şeyler. <clears throat> Uykuda panik ataklar mesela bir kısmı uykuda geçirir. Şimdi uykuda panik olduğu için kişi, o panik de öyle bir duygudur ki sanki o an kişi aklını kaybediyor, kalp krizi geçiriyor. Yani arabayla giderken direksiyon hakimini kaybettiği zaman ne hissedersiniz? Kişi sebepsiz yere onu hissediyor. Bir de böyle sebepsiz uykuda en sakin zamanında da olduğu için kişi daha çok dehşete düşer. Kalp krizi geçireceğim korkusu ve kaçınmalar başlar. Evini hastanenin yanına taşıyan kişiler vardır. Bunun gibi yani uykuda e, uyku bozuklukları, uykuda hareket bozuklukları, uyku olduğu gibi sık sık mesela uykuya dalış kalitesi e, yatağa döner, sağa dön, sola dön, uykuya dalamaz bir türlü. Uyku latansı gecikmiştir yahut da uyku bölünmeleri olur, sık sık bölünür. Erken uyanmalar olur, kaçar. Derin uykuya geçemez. Bir de üçüncü, dördüncü evreye, onarıcı uykuya tam geçemez. Yahut gündüz uykular, uyku halleri olur. Mesela mikrosilipler vardır. Kişi araba kullanırken birkaç saniye derin uykuya girer, kaza yapar, farkında olmaz. Aslında derin, yani bir anda kişinin iradesi dışında beyin uyku komutu vermiştir. Yani bunun gibi uyku bozuklukları var.
Çok uzun saatler uyuyup buna rağmen uykulu halde uyanmış olmak da bir uyku sorunu mudur?
Tabii. Bu da uyku algılama bozukluğu diye geçiyor. Kişi uyuduğu halde yani uyumadı gibi kendisini uyumadı gibi zannediyor.
Sanki dinlenememiş gibi. Evet.
Uyku laboratuvarına alıyorsun, horul horul uyuyor kişi. Ama uykuyu algılama bozukluğu olduğu için uyumadı gibi algılıyor kişi.
Evet.
Böyle durumlarda uyku ritmini düzeltmeyle ilgili tedaviler ön plana çıkar bu kişilerde. Yani uykuyu algılama bozukluğu da sık olan bir durum. Özellikle depresyonda olan kişiler, yani anne eve giderler, anne bütün gece horuldadın, uyudun, uyku hala ertesi sabah kalkar hiç uy- uyumadım bu gece diye söylenir.
Evet.
Yani kişi de uydurmuyor, yalan söylemiyordur. Yani evham yapıyor falan.